Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı tüketici kredi desteğiyle konut faizleri tarihin en düşük seviyesine geriledi fakat ev fiyatları adeta uçtu. Son on günde göze görülür miktarda zamlanan gayrimenkuller için de hukukçular dava yolunu gösteriyor.
Faiz oranları açıklandıktan sonra dairelerin fiyatında bir artış oldu piyasada. Gerçekten yine insanlar mağdur olmaya başladı.
Tüketici destek paketinin açıklanmasıyla devlet bankalarında kredi faiz oranları düştü. Gayrimenkul fiyatları bir gecede arttı. Hukukçular düşük faizleri fırsat bilerek fiyatta artış yapanlara şahit ifadeleri ve delillerle dava açabileceğini duyurdu.
Hukukun olduğu her yerde mağduriyet kabul edilemez. Tüketici mahkemelerinde e, dava açmak suretiyle gerekli tutanaklarımızı, şahitlerin ifadelerini ve yine delilleri toparlayarak işlemlerimizi sürdürmekteyiz.
Tüm yurtta olduğu gibi Diyarbakır'da da son dönemde emlak fiyatlarındaki artış tüketicinin tepkisine neden oldu. Fiyatlar on günde yaklaşık yüzde otuz zamlandı.
iki yüz bin liralık daire iki yüz elli bin, iki yüz altmış bin bandına gelmiş bir durumda. Yani olan yine vatandaşı oldu.
Gayrimenkul danışmanları ise ev alacaklara hemen karar vermeyin uyarısında bulunuyor.
Mantıklı hareket etsinler. Yani bu işin uzmanları var, onlarla müzakere etsinler, onlarla ortak harekette bulunsunlar. Yani acele etmesinler, iyi araştırsınlar fiyatları.